Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, mikrofonu çarptım. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle hackerları veya PvP taktiklerimizi nasıl geliştiririz? Hackerları dedim. O yarım kaldı. Hackerları nasıl keseriz de o. Onu da söyleyeyim. İçimde kalmasın. Oyun donabilir. O Bandicam'den dolaylı bir şey. Şunu fullleyeyim. Biraz FPS şey yaparız. Normalde ben videoda 5 FPS alıyorum. 20 FPS'leri çıkardım. Onun videosunu da çekeriz. Neyse, hackerları nasıl keseriz? Bir dizilişimizi kuralım. Bir dizilişiniz vardır inşallah. Mesela ben bu diziliş kullanıyorum. Bire kılıcımı koyarım her zaman. İkiye yayımı. Şöyle de yapıyorum bazen. Bazen de şöyle kullanıyorum. Yani o değişiyor. Ama genellikle bu dizilişimi kullanırım. Bu böyle koyarım hepsini. Bitmez belki bu golden apple'lar, niye fazla aldım ki? Neyse. Böyle diziyorum. Bir dizilişiniz olmalı. Mesela göstereyim. Game mode'dan çıkacağım şimdi. Adamı şöyle saldırırken hop yaparsınız. Ta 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 ta. Dur lan. Game 0. Bir de time set day night. Benim klavyem bozuk değil mi hala? Klavyem de bozuk ya, ona üzüldüm. Evet. Hackerları kesme taktikleri. Bir gece olsun, zombilerimiz gelsin, göstereceğim. Geldiler. Evet. Mesela yaylı bir hacker işte. Hacker'ı bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Durun göstereyim. Şöyle vurarak, makro değilim bu arada. Şöyle vurarak kesebilirsiniz adamı. Göstereyim tekrar. Evet. Karnım acıktı. He. Neyse. Gelsin mesela. Mesela savaş anında hop, ay yapamadım. Şöyle vururken hop diye yakarsınız. Sonra dı dı dı. Ya da şöyle yaparsınız. Bir saniye. Bir tane zombi keseyim. Evet, mesela zombi arkanızdan geliyor ya. Şöyle yaparsınız. F5'le de bakın her zaman arkanıza. Sonra adamın canı biraz azalsın. Sonra ta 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 yaparsınız. Neden zombiler üzerinde gösteriyorum? Çünkü bir video çekecek arkadaşım yok. Video çekecek bir arkadaşım yok. Dizilişi tekrar göstereyim. Bu işe yarar diziliş her zaman. İttirirsiniz, yakarsınız, vurursunuz. Ve bana kim vuruyor o ikisi? Cat! Ya Katniss yapacaktım, neyse. Evet. Best taktik.
Olta ne işe yarar? Böyle uzaklaştırırsınız adamı. Tabi PvP'de direkt ittiriyor. Kendinize çekemiyorsunuz PvP'de. Evet, şöyle keselim. Hackerlar böyle kesilir her zaman. Taktiksel kesilir. Veya şöyle ufak ufak Katniss'larla kesmeye çalışırsınız. Ya bıkıyorum şu mini zombilerden ya. Lan bir durun lan! Amınıza koyacağım hepinizin ha. Bazen taktik de işe yaramıyor hackerlarda, çok müthiş hack kullanıyorlarsa. Evet. Sonra best pro taktikler. Bazı şeyleri alansız göstereceğim. Best taktik. Evet. Bazı şeyleri alansız göstereceğim. Mesela eğer shift'e basarak bir sağ bir sol bir sağ bir sol göstereyim. Durun. Ve akşaya alayım kendime. Uf, tamam, onlar kavga etsin. Şöyle yaparak rahatça adamınızı da savurmadan öldürebilirsiniz. Ve ok atarken de ya siktir git şuradan. Ok atarken de kendinizi sağa sola savurun. Ya amanıza koyacağım hepinizin ha. Hoppa, evet evet evet. Alışmışım. 1 2 1 2 1 2 ay 1 4 1 4. Ve best pro taktik. Neyse, göstereyim tekrar onu da. Yalnız hepinizin amına koyacağım ha. Baba. Embesil. İnşallah videoda bir sorun çıkmaz. Video çıkartırım. Neyse dur, biz buradan uzaklaşalım. Niye oyun durdu? Hop fake. Hadi lan, yakamadım. He, <laughs> mal. Neyse yaktık. Dediğim gibi öyle bir şey yapabilirsiniz. Evet, ok demiştik en son. Şöyle kendinizi tavuğu öldürmek istemiyorum. Güzel tavuğu öldürmek. Ok atarken kendinizi şöyle savurun. Mesela göstereyim. Tak. Tabii ki kendi kafanızı benim gibi savurmayın. Ben kendi kafamı savururum. Zaten videoda facecam yok. Yani ben kendi kafamı her zaman savururum. Ben de <laughs> okla birlikte giderim her zaman.
Şöyle kendinizi sağ sol yaparak kendinize ok gelmesini engelleyebilirsiniz. Ve kritik vuruş. Eğer üstünüzde blok varsa zıplaya zıplaya vurun şöyle. Denk gelirse böyle. Kısaca üstünden geçeyim şu an videonun. 7 dakika oldu neredeyse. Hackleri kesmek için en aşağı yukarı aşağı yukarı her zaman. Eğer direkt böyle dalarsanız siz boku yemişsiniz. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Oyun sizi başka yere bakıyorsunuz diye algılıyor. O yüzden daha hızlı vurabiliyorsunuz. Yapabiliyorsanız da double click yapın. Varsa mouse'unuz. Ve ok atarken sağ sol sağ sol oku bıraktığınız gibi hareket edelim. Sonra daha ne? Nasıl gelsin? Adam gelirken hemen ta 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 ta. Bakın 2 dakikalık işim. Hadi lan, yakamadık. Evet. Kısaca videomuzun üstünden bir dakika geçtik. Hepinize güle güle arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı ve görüşlerinizi belirtmeyi. Oo, videoyu da böyle güzel bir hareketle sonlandırdık. Hepinize güle güle diyerek arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet.